Merhabalar arkadaşlar, ben Tarcanlar Bursa Şubesi'nden Selçuk Bilgen. Bugünkü aracımız 2012 model Honda Civic. Araç 3 gün önce başka bir şehirde bir ekspertiz tarafından ekspertiz yapılmış, arkadaş almış. Bize getirdiğinde aracın arka tarafının başka bir araçtan, koltuk altından ve üst çerçevelerden eklendiğini öğrendik. Bütün airbaglerinin patlak olduğunu öğrendik. Arkadaş kaput değişti. Sağ sol çamurluklar ve iki kapı boyalı diye almış arabayı. Aracın farlar, kaput, çamurluklar, ön tampon, ön tampon demiri, sol ön şasenin işlemli olduğunu ve arka taraftan başka bir araca ait ekli olduğunu öğrendi, söyledik arkadaşa. Arkadaş şok oldu tabii ki. Şimdi şöyle kısadan geçiyorum. Bir torpidoyu göstereyim, torpidonun tamirini. Torpidonun fişeği üstünde ama bakın ortadaki kablolara direnç atmışlar. Torpido tamirli. Şöyle baktığımız zaman emniyet kemeri soketimiz boşta. Dirençle kandırmışlar. Aktif değil. Şöyle ek yerine bakalım. Evet arkadaşlar, bakın kaynak buradan görünüyor. Aracı buradan keserek koltuk altından böyle devam ediyor kaynak. Buradan ve şurada bakın kaynak izi buradan görünüyor zaten. Buradan üst direğini oradan keserek burada puntaların olmadığını da görüyorsunuz. Bakın ileride puntalar var. Bakın buradaki puntalar da yok. Görüyorsunuz. Buradan da almış. Buradan kesmiş. Ve aşağıdan keserek bakın burada kaynağı görüyorsunuz. Buradan devam ediyor. Keserek başka bir araçtan ek yapmışlar aracı. Emniyet kemeri soketimiz boşta. Direnç atmışlar. Emniyet kemerimiz aktif değil. Direksiyon airbag'i çıkma başka bir araca ait. Değişmiş. Yani şimdi arkadaşlar şu an bu aracı almak için diğer arkadaşımız çok uzun yoldan geldi. Ticareti bozuldu. İşte bu arkadaş ekspertiz parasını ödedi. Karşı tarafa mahcup oldu. Onun yol parasını ödedi. Adam cidden ekspertize güvenerek arabayı almış. Karşı taraftaki ekspertizi aradığı zaman adamın savunması şu. Ya pazar günü baktık o arabaya. Pazar günü bizim kaportacımız burada değildi. Başka bir çocuk bakmış. Senin bu ne oluyor biliyor musun? Yani bu adam buna 235 milyar para vermiş abi. Senin ekspertizine güvenerek ve sana 600 milyon da para vermiş. Ekspertiz yaptırmış sana. Bizim kaportacımız orada değildi diye bir savunma yapıyorsun karşı tarafa.
Şimdi bu adamın mağduriyetini kim giderecek? Abi sen benim madem mağduriyetimi gider diye bir şey söylüyor. Mahkemeye vereceğim diyor. Tamam abi diyor, sen mahkemeye ver diyor. 2 sene sonunda kazanırsan ben senin paranı öderim diyor. Bu işi hiç ciddiye almıyorsunuz. İnsanlar yüklü paralar ödüyor bu işe. Ve ekspertizin söylediği kelime cidden beni kızdırdı. Ya bu adam bileziklerini bozdurmuş. Ne bileyim, gitmiş kredi çekmiş, bir araba almış ve araba 2 artı 1 çıkıyor. Yani iki arabayı bir etmişler. Şu an adam ağladı ağlayacak, zor durumda, evde huzursuzluğu çıkacak, çok iyi biliyorum. Şimdi aracın altını da gösteriyorum arkadaşlar. Altından da bakalım. Şöyle bir bakalım. Alt taraftan bilhassa kaynağı Silver'a yani Megeste'de kapatmış. Bakın şuradan görünüyor. Tam buradan eklemişler. Egzozun altından bakın kaynaklar buradan görünüyor. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. Bakın. Buradan görünüyor bu şekilde. Şöyle baktığımızda. Kaportacımız yoktu. O gün başka biri baktı arabaya, böyle bir hata oldu. Tamam, böyle bir hata olduysa en azından işinin arkasında dur ki adamın mağduriyetine gider. Böyle bir şey. Ya bu işi çok ciddiye almıyorlar ya. İşte tıt tıt baktım gitti. Mahkemeye ver istersen, kazanırsan veririz, vermeyiz falan. Bu insanlar kime güvenecek? Nasıl? Yani bilmiyorum, böyle bir cevap veremem ben ya. Çok canımı sıktı yani. Karşı tarafta arıyor, karşı tarafı alıyor. Bana ne diyor? Ekspertize soktun aldın diyor bu aracı diyor. Biz böyle videolara devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Ekspertiz raporunu da buraya ekledim zaten. Orada görünüyor. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.